Gibisine ben gördüm, gitmiş gibisine. Gitmiş. İçinde fotoğraflar fotoğraflar var, böyle yazı yazılacak küçük küçük yerler var. Gördüm gördüm. Üstündeki kazak kim yapmıştı bunu? Bunu kim ördürdü? Kendi mi örmüştü? Kendi örmedi. Birini ördürmüştü yanlış hatırlamıyorsam.
Burak Bey'e ve Mabels ekibine e, bir hayali gerçeğe dönüştürdükleri için çok teşekkür ederim.
Ha, Ecmel'den gördüm, evet. Hayırlı, hayırlı olsun, hiç gözümde yok.
Hazırsanız
İyi günlerde kullansınlar. Hiç nazar etmedim <laughs> gerçekten. Hiç yani nazar etmedim.
başlayalım ve birlikte Hogwarts'a gidelim. Ajandayı açar açmaz size bir Hogwarts mektubu karşılayacak.
Ay ben seni yerim. Ben sana kıyamam.
Çünkü ben küçük bir çocukken Hogwarts mektubumun
Çok seviyorum gerçekten. Kabul mektubu mu bu? Aga gel, bana gelmedi biliyorsunuz ki. Bana, bana gelmedi Hogwarts mektubu. Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? TikTok'ta gerçekten Hogwarts, e, Hogwarts mektubu bekleyen bir güruh var. Birisi şey yazmış hatta, Türkiye'deyiz diye bizi unutmuş olmasınlar yazmış. Öbürü de şey yazmış altına, ay umarım öyle bir şey olmamıştır, ben bekliyorum. <laughs> Düşünsene Hogwarts'a kabul ediliyorsun. Ama Türkiye'de olduğun için unutuyorlar. Asla yediremeyeceğim ve kaldıramayacağım bir şey olurdu kesinlikle.
gelmesini çok bekledim. Çok istedim. Bir Hogwarts mektubu çok istedim.
Ay evet ya, ben de çok inanıyordum.
Ve bu ajandadan bir Hogwarts mektubu çıkıyor.
Ben inanıyordum bu arada. Ben ciddi ciddi gelecek diye bekliyordum yani.
Ajandayı açar açmaz ilk sayfada sizi bir Hogwarts mektubu karşılayacak. Şimdi hazırsanız birlikte Harry Potter ajandasını incelemeye başlayalım. Kapakta sanki Hogwarts ders kitapları gibi görünsün istedim. O şekilde bir tasarımda bulundum. Yanları ve kapakta altın detaylar var. Her yer parlıyor ve buralar dokulu.
Çok güzel ya.
Benim böyle parlayan şeyleri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Ajandada göreceğiniz her bir sayfayı, her bir detayı kendim tasarladım ve kendim yaptım.
Taha Bey siz kendiniz parlaksınız.
Ne, hangi sayfada ne olması gerektiğine kendim karar verdim. Harry Potter ajandasındaki genel mantık, büyücülük dünyasında yaşanmış önemli olaylar bu ajandada yer alıyor. Hangi gün hangi olay yaşandıysa yılıyla birlikte o günde not
Ems. <laughs> Yurt içi kargoyla gönderirler Türk büyücülere. Mektup yırtılıyor değil mi? Mektup yırtılıyor, başına bir iş geliyor. Bir şeyler oluyor yani.
düşmüş şekilde ve o olayla ilgili bir görsel yer alıyor. Her ayın bir teması var. Bu temalarda <laughs> Ocak ayı Hogwarts teması, Şubat ayı Çapulcular teması, Mart ayı Slytherin teması, Nisan ayı Diagon Yolu teması, Mayıs ayı Hufflepuff teması, Haziran ayı Fantastik Canavarlar
Aa. Aga ya, bir dönem bir dönem Ekşi Sözlük'te şey diye başlık vardı. Hogwarts'ı Hogwarts'ı kazanıp Hufflepuff'ta okumak. Binanla benim Gryffindor çıktı. Hatta canlı yayında çözmüştük hatırlıyorsanız eğer.
teması, Temmuz ayı Gryffindor teması, Ağustos ayı Quidditch teması, Eylül ayı Hogwarts'a dönüş teması, Ekim ayı Karanlık Sanatlara karşı savunma teması, Kasım ayı Ravenclaw teması, Aralık ayı ise yılbaşı teması.
Hufflepuff adamdır lan. <laughs> O ne güzel. Teker teker ayırmış bir de.
Ajandayı tasarlarken dört Hogwarts binasına da eşit mesafede olmasına çok özen gösterdim. Her ay az önce saydığım gibi bir tema var. Bu temaların dışında her ay tema sayfaları yer alıyor. Kapağı açtıktan sonra sizi Harry'nin Hogwarts kabul mektubu karşılayacak.
Ims.
Daha sonra adınızı, doğum tarihinizi, Hogwarts binanızı, asanızı, patronusunuzu yazabileceğiniz bir kimlik kartı var.
Bayılırım, hemen yazarım.
Büyücü kimlik kartı.
Hemen yazarım.
Hemen sonrasında ise Harry Potter ajanda
Şurada ünvanlar yazıyor. Ben ünvanıma şey yazsam olur mu? Mügemin. <laughs> Mügemin. Olur değil mi? Bir sıkıntı olur mu? Ünvanlar Mügemin. <laughs> Tamam. Tamam. Anlaştık. Ben Slytherin. Batuhan'ın da Batuhan'ın Ravenclaw'du yanlış hatırlamıyorsam. Batuhan'ın Ravenclaw, benimki Gryffindor.
bir kimlik kartı var. Büyücü kimlik kartı. Hemen sonrasında ise Harry Potter ajanda kısmı var ve hazırlayan kısmında benim adım var.
Ya.
Mehmet Taha Şahin yazıyor burada bakın. Benim için o kadar önemli ki lisanslı bir Harry Potter ürününde şu anda benim adım var.
Ya.
Daha sonra ajandanın başında bir iki bin yirmi bir takvimi var. Ajanda bu arada tarihsiz bir ajanda. Başında bir iki bin yirmi bir takvimi var ama içindeki günlerde gün isimleri yazmıyor.
Ay o zaman sevinirim.
Sadece bir Ocak, iki Ocak, üç Ocak gibi isimler yazıyor.
Müthiş.
Bu sayede iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide ya da iki bin otuzda bu ajandayı kullanabileceksiniz.
Bakalım bu sene Harry Potter oyunu çıkacak bir de üstüne.
İstediğiniz zaman bu ajandayı kullanabileceksiniz. Ocak ayıyla
Drop mu var? Cidden var mı? Durun bekleyin. Oha. Oha. Ben yok diye rahat rahat devam ediyordum. Bekleyin. Şöyle bir düşürelim dur o şeyi. Bitrate'i.
Oyuna geçince gene yükseltirim ben. Şu an daha iyi mi? Tamam.
Başlıyoruz. Aylık takvim, yanında da bir not kısmı var. Ve sonra hemen başlıyoruz. Benim doğum günüm iki Ocak ve iki Ocak'ta bir şey yok. Siz ajandayı alınca buraya Taha'nın doğum günü yazın.
Tamam.
Daha sonra ise bizi ilk karakter sayfası karşılıyor.
<laughs>
Albus Dumbledore sayfası. Az önce de dediğim gibi büyücülük dünyasında yaşanmış önemli olaylar burada yer alıyor. Mesela beş Ocak bin dokuz yüz doksan dörtte Profesör Lupin ve Harry Patronus derslerine başlamış. Burada bir tane Harry'nin Patronus yaparken fotoğrafı var. Karakter sayfaların hepsi aynı tasarımda.
Vay anam vay.
Ortada bir tane karakter fotoğrafı, yanında karakterin başka bir fotoğrafı ve karakterle ilgili
Ünvanları da yazıyor. Birinci sınıf Merlin nişanı, büyük usta, yüksek cadı, baş sihirbaz, yüce başbuğ, uluslararası büyücüler... Bir dakika. <laughs> Bir saniye. Ne demek? Ne demek? Baş sihirbaz, Uluslararası Büyücüler Konfederasyonu Başkanı, Profesör, Baş Yönetici ve daha bir şey daha.
eşyalar var. Buradaki eşyaları seçerken çok dikkat ettim ve e, karakter için önemli olan şeyleri yerleştirmeye çalıştım. Her karakter sayfasında bir kimlik kartı var. Karakterlerin isimleri, doğum tarihleri, Hogwarts binaları, asa özellikleri, patronusları, ünvanları gibi bilgiler burada yer alıyor. Ve her karakterden bir replik yazıyor.
<laughs> Ya sensin be. Benim de aklıma o geldi ama.
Albus Dumbledore'dan e, en sevdiğim, Harry Potter serisinde en sevdiğim repliği yazdım. Elbette kafanın içinde olup bitiyor Harry ama bu niçin gerçek olmadığı anlamına gelsin ki? İlerliyoruz. Karakterlerin doğum tarihleri yazıyor. Severus Snape'in doğum tarihi dokuz Ocak bin dokuz yüz altmış.
Adam ya adam.
Bu ajanda size büyücülük dünyasındaki önemli olayları, büyücülerin doğum tarihlerini öğretecek. Bir diğer temamız Seçmen Şapka ve Hogwarts teması. Hogwarts'a giriş. Buradaysa Seçmen Şapka'nın
Ay bak bir şey söyleyeyim mi? Başkası olsa, başkası yapsa şunu, çok ciddi söylüyorum. İçindekileri bu kadar detaylı detaylı vallahi göstermezdi. De, derdi ki alın da öyle görün falan yapardı. Çıktı derdi sadece link. Bak oturmuş hepsini teker teker anlatmıyor. İşte bu yüzden bile onu çok seviyorum gerçekten.
bir şarkısı yer alıyor. Hogwarts ayında bir diğer tema sayfamızda Hogwarts'ın kurucuları. Burada dört Hogwarts binasının kurucularının tablosu var. İlerleyen sayfalarda bizi uyuyan büyücüler karşılıyor. Bu ajandada ajandayı kullananlar sadece bir şeyler yazsın değil, bu ajandayla vakit geçirsin istedim. O yüzden de bu şekilde logoların yer aldığı boyama sayfaları var.
Ben bunu alırız.
dört
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben eğer bu <laughs> arabayı alırsam bu arada kusura bakmayın. Biraz bekler. Ben tekrardan söyleyeyim. E, mabels nokta com'daymış ajandalar. E, ben kendime de ekstradan alacağım zaten. Size de hediye olarak alacağım. Söz verdim az önce. Eğer diyorsanız ki ha Pelin benim alabilecek durumum var. Ben kendim alacağım.